Tahmin Dünyası T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. on sekiz Ekim Pazar günü için değerlendirmiş olduğumuz maç tahminleri sizlerle paylaşacağım. Maç tahminlerimize geçmeden önce on yedi Ekim Cumartesi günü için kazandırdığımız maç tahminlerimi sizlere hızlı bir şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. on yedi Ekim Cumartesi günü için Everton Liverpool maçına toplam sarı kart dört buçuk üst dedik. iki otuz beş orandan kazandırdık. Hoffenheim Borussia Dortmund maçına dokuz on bir korner aralığı dedik. iki altmış orandan yine kazandırdık. Napoli Atalanta maçına birinci yarı bir buçuk üst bir doksan beş orandan kazandırdık arkadaşlar. Chelsea maçına toplam gol iki buçuk üst bir kırk orandan kazandırdık. Everton Liverpool maçına toplam gol iki buçuk üst tercihi yine başarılı bir şekilde geldi arkadaşlar. Napoli Atalanta maçına maç sonu bir dedik. iki on orandan kazandırmayı bildik arkadaşlar. Granada Sevilla maçına birinci yarı sıfır, bir seksen gibi güzel bir orandan yine başarılı bir şekilde kazandırabildik. Yine Everton ve Liverpool maçına toplam gol üç buçuk üst tercihinde bulunduk. iki orandan kazandırdık arkadaşlar. Harbigol nokta com sitesinde yazar kuponu paylaşılıyor günlük olarak biliyorsunuz. Harbigol nokta com sitesinde beş nokta sıfır yedi orandan paylaşmış olduğum yazar kuponum başarılı bir şekilde sonuçlandı. Napoli maçına birinci yarı bir buçuk üst, Borussia Dortmund maçına toplam korner dokuz on bir şeklinde iki maçı kombinleyip paylaşım yapmıştım. İki maçta başarılı bir şekilde gelip yazar kuponumuzu da kazandırdı arkadaşlar. Son olarak Inter Milan maçına iki üç gol aralığı tercihinde bulunmuştuk. bir seksen orandan bu tercihimiz de başarılı bir şekilde geldi. Şimdi on sekiz Ekim Pazar günü için maç tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Gece video hazırlayamadığım için ekran görüntüsü şeklinde paylaşım yapıyorum bu sefer. Bu yüzden kusura bakmayın diyorum. Bu tahminlerimizin arasından sizin de içinize sinen maç tahminlerimizi seçin. İçinize sinenleri oynayabilirsiniz. İsterseniz kombin kupon, isterseniz de canlı olarak da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kendi içinize sinen tahminlerimizi seçerek kendi şansınızı ve kendi kuponunuzu oluşturabilirsiniz diyorum. İlk maçımız Eibar ve Osasuna maçı arkadaşlar. Saat on üçte oynanacak olan bir mücadele. Bu karşılaşma için bizim sizlere önerdiğimiz tercih birinci yarı sıfır şeklinde olacak. bir yetmiş gibi güzel bir oranı var arkadaşlar. Eibar ve Osasuna maçına birinci yarı sıfır diyoruz. bir yetmiş orandan.
Bir diğer maçım saat on üç on beş, biri çeyrek geçe Feyenoord maçı olacak arkadaşlar. Ben bu karşılaşmaya toplam gol üç buçuk üst tercihini sizlere öneriyorum. Toplam gol üç buçuk üst tercihi bir yetmiş beş gibi güzel bir oranı var arkadaşlar. Bir de skor tercihini söyleyeceğim arkadaşlar. Burada içime sindi benim. Eğer sizlerin de içine siniyorsa keyiflik düşük misli şeklinde değerlendirebilirsiniz. üç bir Feyenoord galibiyeti bekliyorum ben bir mücadeleden. sekiz yirmi beş gibi bir oranı var arkadaşlar. Bir sistem kuponu olarak değerlendirebilirsiniz diyorum. Ya da canlıdan da maçın gidişatına göre bu şekilde bir tercihte bulunabilirsiniz. Skorum üç bir skor beklentim var. sekiz yirmi beş gibi bir oranı var. Ancak sizlere önerdiğim tercih toplam gol üç buçuk üst olacak. bir yetmiş beş orandan arkadaşlar. Bir diğer maçım Sheffield United ve Fulham maçı olacak arkadaşlar. Bu karşılaşmaya da toplam sarı kart üç buçuk üst diyorum ben. Fulham maçı için hemen şuradan bakalım oranımıza da. Toplam sarı kart üç buçuk üst tercihini iki on orandan sizlere öneriyoruz arkadaşlar. Sheffield ve Fulham maçı için toplam sarı kart üç buçuk üst tercihi iki on orandan sizlere öneriyoruz. Bir diğer maçım Almanya Bundesliga ikiden saat on dört otuzda oynanacak olan Fortuna Düsseldorf maçı. Bu karşılaşmaya iki buçuk gol üstü tercihini bir elli oranı ben yeterli gördüm. Güzel gördüm. üç buçuk üste gidecektim. Oran yükselterek iki on beş gibi bir oranı vardı. Biraz üç buçuk üstü riskli olarak görünüyor. iki bir gibi bir skorla sonuçlanabilir mücadele. Bu yüzden iki buçuk gol üstü bir elli orandan güzel duruyor arkadaşlar. Bence oran da yeterli olarak görüyorum ben. Bir diğer maçımız Paderborn ve Hannover doksan altı karşılaşmasına doğrudan maç sonu iki diyorum. bir doksan oranı var arkadaşlar. iki oran vardı. Burada oran düşmüş. bir doksana düşmüş ikiden. Paderborn karşılaşmasına maç sonu iki, bir doksan orandan sizlere öneriyoruz diyorum arkadaşlar. Bir diğer maçımız İngiltere Premier Ligi'nden Crystal Palace ve Brighton karşılaşması. Bu mücadeleye de doğrudan maç sonu bir diyorum arkadaşlar. iki kırk gibi güzel bir oranı var. Crystal Palace ve Brighton karşılaşmasına doğrudan maç sonu bir, iki kırk orandan sizlere öneriyoruz arkadaşlar. Bir diğer maçım Köln maçı. Köln ve Frankfurt mücadelesi arkadaşlar. Bu karşılaşma için sizlere ilk önereceğim tercih Köln karşılaşmasında çok korner çıkıyor.
En az on iki korner çıkar diyorum ben. on iki toplam korner aralığı on iki artı şeklinde, yani on iki ve üzeri olacak. En az on iki korner çıkacak. iki on beş gibi de çok güzel bir oranı var. Ben kazandıracağını düşünüyorum. Köln oldukça korner kanatları kullanıp korner kullanan, bol korner kullanan bir takım. Frankfurt'ta kornerlere eşlik ettiği takdirde rahat bir şekilde on iki korneri aşabilecekleri görüşündeyim. Bu karşılaşma için iki tercihte bulunacağım. Bir diğer tercihim de bir doksan orandan toplam gol üç buçuk üst olacak arkadaşlar. Köln ve Frankfurt mücadelesine ikinci tercihim toplam gol üç buçuk üst bir doksan oranı var arkadaşlar. Bir diğer maçım Tottenham maçı arkadaşlar. Tottenham maçında da ben bol goller bekliyorum. İsteyen arkadaşlarımız bir kırk beş orandan iki buçuk gol üstü tercihini değerlendirebilir. Benim sizlere önereceğim tercih toplam gol üç buçuk üst şeklinde olacak. iki on gibi de güzel bir oranı var karşılaşmanın. Tottenham ve West Ham maçına toplam gol üç buçuk üst diyorum. Bir diğer maçımız Göztepe ve Fenerbahçe mücadelesi. Burada Fenerbahçe bir seksen gibi çok güzel bir oran açılmış. Bence Fenerbahçe bu oran açılmışken bir seksen değerlendirilmesi lazım diyorum ben. Benim sizlere tercihim maç sonu bir ve bir buçuk üst şeklinde olacak. Ben iki birden iki bir gibi bir skor Fenerbahçe'nin kazanmasını bekliyorum. Bu yüzden maç sonu iki ve bir buçuk üst iki on orandan sizlere öneriyorum arkadaşlar. Son maçım Leicester City ve Aston Villa karşılaşması. Ben bu karşılaşmada ilk tercihim, iki tercih vereceğim size bu mücadele için. İlk tercihim dokuz on bir korner aralığı olacak. iki altmış beş gibi de mükemmel bir oranı var arkadaşlar. <coughs> Ben karşılaşmadan en az dokuz korner çıkmasını bekliyorum. Ve on bir korneri de aşam-, aşmayacağı görüşündeyim. dokuz on bir korner aralığı iki altmış beş orandan Leicester City maçı için sizlere önereceğim ilk tercihim olacak. Bu karşılaşma için ikinci tercihim de ev sahibi gol bir buçuk üst bir yetmiş oranı var arkadaşlar. Leicester City'nin ben Aston Villa'ya karşı en az iki gol atabileceği görüşündeyim. Bu yüzden ev sahibi bir buçuk üst şeklinde bir yetmiş orandan sizlere öneriyorum arkadaşlar. on sekiz Ekim Pazar günü için değerlendirmiş olduğum maç tahminlerim bu kadar. Sizler de bu tahminlerimin arasından içinize sinen maçları seçerek kendi kuponlarınızı oluşturabilir, kendi şansınızı yaratabilirsiniz diyorum. Güzel bir gün geçirmek dileğiyle şans bizimle olsun arkadaşlar.